Renkleri tanıyalım. Bu çok güzel bir çiçek. Pembe.
Pink,
Bu bir üzüm, hem de mor.
purple,
Hızlı bir araba, hem de siyah.
black,
Bu tatlı beyaz bir tavşan. Beyaz.
white,
Kahverengi bir ayıcık. Kahverengi.
brown,
Harika iş çıkardınız. Şimdi siz söyleyin. Bu hangi renk? Doğru bildin. Pembe.
pink,
Bu hangi renk? Doğru, mor.
purple,
Bu hangi renk? Evet, siyah.
black,
Bu hangi renk? Beyaz.
white,
Bu hangi renk? Kahverengi.
brown.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet ol.